Evet arkadaşlar, yaklaşık 2 hafta önce sıfır olarak aldım. Orijinalinde 50 cc. Herkes enjeksiyonlu demiş. Şu sensör aldanarak ama fakat enjeksiyonlu değil, elektronik karbüratörlü. Henüz daha 63 kilometrede. Bunu 20 kilometredeyken piston, blok, silindir, üst kapak hepsini değişerek 110 cc'ye çıkardım. 54 mm piston taktım. Genel olarak memnun muyum? Daha önce bir kap kullanıcısı olarak memnun değilim. Neyinden memnun değilim? Direksiyonu çok sert. Yaklaşık bir 15 kilometre kadar yol geldim. Kollarım, omuzlarım ağrıdı. Daha sonrasında süspansiyon bayağı bir sert. Malzeme kalitesi de fena değil kaplara göre. Fabrikasyon zaten Anlas lastiklerle geliyor. Egzoz sesi güzel. Artı olarak beni en çok cezbeden yeri sele altı bagajı oldu. Bayağı geniş, tatminkar seviyede. Evet, ondan anahtarı bulabilirsem size bir göstereyim. Sele altı açma yeri burada. Çamurluğun üzerinde. Buraya tam kapalı kask neredeyse sığıyor. Bu takımların orijinallerim var. Bayağı bir derin sele altı bagajı var. Süspansiyon çok sert. Yollarda adamı yoruyor. Belki yenidir, sıfırdır diye rodaj yapılmadı diye vites düşürmeleri çok kötü. Resmen ayağa kalkıyorum vites düşürmek için. Aynaları fena değil. İdare eder seviyede. Şekil olarak güzel ama gösteriş olarak kötü. Diyebileceğim bu kadar. Daha önce Kuba G50 ve RKS Sniper kullanmış biri olarak gözlemliyorum. Farları iyi aydınlatıyor ama işte dediğim gibi onlara göre bir tık altta malzeme kalitesi. Şu an performans hakkında bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü dediğim gibi daha 20-25 kilometre oldu 110 cc çevireli. Rodajda olduğu için fazla da basmıyorum, etmiyorum. Şöyle bir çalıştıralım. Tabii çalışırsa. Görünüş itibariyle güzel. Şuralarda led farlar var.
Diyebileceğim şeyler bu kadar. Sorusu olan varsa yazabilir. Cevaplarım veya video olarak atabilirim. Herkese teşekkürler.